Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tane kutu açıyoruz. Hep böyle. Şimdi elimde bıçak var. Şöyle şurayı açıp merak etmeyin, elime hiçbir şey olmaz. Şu an çok heyecanlıyım, ne var? Ne olduğunu da bilmiyorum. Şu an böyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar, sinirlendim, açılmıyor. Burada açma yeri varmış ya. Neyse. Bu nasıl yapıştı? Şu an bir tane hemen bilmem ne yazıyor. Starbucks mı? O ne lan? Şimdi arkadaşlar bantlarını çıkarttım. Burasından açacağım. Arkadaşlar yeşil gibi bir şey var. Arkadaşlar bu benim istediğim şey. Arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Uzaylıya benziyor. Uzaylı zaten. Yani neyse. Ya bu çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar, size sürpriz olsun. Açayım ben şunu.
Ay, çok tatlı. Arkadaşlar doğum günümde küçükken çok isterdim. Baksanıza küçükken hayalini kurmuştum bunu. Ama çok küçükken. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya. Arkadaşlar vallahi yemin ederim kapı. Sus lan. Bismillahirrahmanirrahim. Sen gel. Ha, bant değilmiş. Kutusu baya bir iyi. Gel bakayım. Şunun kolyesi var bir tane. Cin gibi. Çok tatlı kulakları. Çok tatlı. Arkadaşlar internetten arkadaşlar elimi tutacağım. Bunun ayakları ne böyle? Neyse. İnternette ucuzu da var. Eller falan oynuyor. Kafanız. Arkadaşlar acayip şey yapmışlar yani. Şaşırıyorum. Şöyle alt kısmını açacağım çünkü ayakları çıkmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Böyle bir kağıt var. Şimdi şu kenarları bir yırtalım. Çok zor açılacak kesin. Bebek çok zor çıkıyor arkadaşlar. Elimde bant olsaydı, ay bant diyorum. Makas açamadım. Evet arkadaşlar, ayağımda şöyle bir şey var. Nasıl açılıyor bu? Bayağı bir zor.
Şimdi ilk önce kolyesini çıkartacağım. Evet, kolyesini çıkardım. Bir garip bu da. Garip, garip, garip. Bir dakika, sırtım kaşınıyor. Kulakları yumuşacık ama kulağından çekip götürmeyin. Yoksa şey olur, bozulur arkadaşlar. Bir tane adam var. Yani bir YouTuber var. Ondan istedim özelliklerine bunları falan. Böyle. Açtım. Çok garip ve nasıl tasarlamışlar bilmiyorum. Plastik bir de bu arkadaşlar. Burada böyle şey var. Tamam. Ama ben bu bebeği nasıl çıkartacağım arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu bebeğin part 2'ni istiyorsanız like ve abone olun. Görüşürüz.